Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım, ben Özgür. Bugün sizlerle Farm Hunt oynuyoruz. Şimdi hayvan olduk. Hangi hayvanım ben? Koyunum, kedi olmak istemiyorum. Kedi olsam hemen anlaşılırım. Koyun gibi davranacağız. Avcılar bizi bulmaya çalışacak. Ben koyun olmayacağım. Koyun ne yapar? Bir kere olduğum yerde durayım. Ya da şuradan kaçsam mı, ne yapsam ben? Onu da bilmiyorum. Ha bak, tavuklar koşuyor. Tamam, biz burada kalacağız, anladım. Burada hemen burada kaçacak yerim olmaz. Dur şurada saklanayım da. Lakin o ses ne lan? Korku haritasında mıyız? Aa, bir şeyler bir şeyler vuruyor. Ben bile kendimi savunabiliyorum. Ha, geldi geldi. Al al işte. Of. Abi, aa baksana. Çiftleşme yapıyorlar. Ok atıyorum, vurulmuyor. Domuz oldu. Vurdum. Nerede? Kaçtı mı? Öldü mü? Yine böyle vuralım da. Hide and seek gibi. Hide and seek. Ne oluyor lan? Kim vuruyor beni? Lan neredesiniz? Oo, bir de sonra sıçmışlar bir de. Öldürdüm. Salağı. Arkadaşlar oyun Hypixel üzerine oynanıyor. Söyleyeyim. O gaz sesi geldi. Gaz. Şunları da alalım. Burada kesin vardır bir şey. Aa, bir de şey plugin çok güzel. Ne olursanız sağda yüzünüz çıkıyor ya. Oha, zombi almış. Adam zombi olmuş. Adam değildir de orada duran bir maldır. Hepsini teker teker vuracaksın böyle. Birini bile kaçırma. Mesela bu bana çok fake gibi geliyor. Değilmiş ama. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar like gelirse mini games'in devamı gelecektir. Daha demin korku haritası çekmeyi denedim. Çok fena korktum. Bu arada Silent Hills PT videosu da gelecek. Harita, Minecraft haritası. Zaten genelde Minecraft üzerine kurulu bir kanal olduğumuz için öyle olacak. Bak bunlar da hala aynı şeyi yapıyor. Bak burada bir şey olabilir. Kılıç da kırılmıyor bu arada. Şöyle gidelim. Siz ne yapıyorsunuz? Oyunda çok fazla bug var ya. Bug. Şöyle gidelim. Çık. Birbirimizi vurabiliyor muyuz? Daha demin bir adam bir adam vurmuştu. Okulun sınırsız galiba da şunu ne yapacağım ben, şunu bir vurayım. Arkadaşımızı vuramıyoruz. Daha demin öyle olmuştu ama videoya bakabilirsiniz. Ve adamı kovalarken yani birbirine vurmuştu. Ha o şeydir, başka bir hayvan onu vurmuştur. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Hiç kimse kalmamış. Bir hayvan kalmış. Biz onu bulamazsak şimdi kaybediyoruz. Ya bir gidin. Biz onu bulamazsak kaybediyoruz. Hayvan kaldı mı? Kesin bak bir yere saklanmıştır o. Ha bak şu, bak çok fake gibi gözüküyor. Yok değilmiş. Sizlerden birisi biliyorum. Biriniz bir fakesiniz. Yes, kazandık. GGS. Neyse evet arkadaşlar, bu videodan size veda ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorumları, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.